Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün beşinci sınıf öğrencilerimizle birlikte üçüncü ünitemizin son konusu olan afetlerin insan yaşamına etkisi konusunu detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Birazdan ders notlarımı açacağım. Ekranda göreceğiniz ders notlarımın P D F hali videonun açıklama kısmında mevcuttur. Oradan ücretsiz bir şekilde alıp sizler de kullanabilirsiniz. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açarak da videolar geldikçe anında haberdar olabilirsiniz. Hadi vakit kaybetmeyelim ve hemen ders ekranımıza geçiş yapalım. Konumuz afetlerin insan yaşamına etkileri arkadaşlar. Zaten doğal afetleri bir önceki derste işlemiştik. Eğer o konuyu izlemeyen varsa önce o konuyu izlerse daha rahat anlayacaktır bu konuyu. Afetler insan hayatına çok büyük etkileri olan doğal oluşumlardır arkadaşlar. Maddi ve manevi açıdan insanlar üzerine birçok etki yapmaktadırlar. Doğal afetler sonucunda yaşanan acı olaylar toplum hayatında derin izler bırakmaktadır. Yani doğal afetleri sadece yaşayanlar değil, diğer insanlar da hissetmekte ve bu olaylardan etkilenmektedir. E zaten doğal afetlere maruz kalan insanları söylememize bile gerek yok. Örneğimizi geçen seneden hatırlayacaksınız. altı Şubat tarihinde Maraş ve çevresinde olan depremde insanlarımız hayatlarını kaybetmişlerdi. Sadece o bölge insanı değil, tüm Türkiye olarak biz bu olaydan derin şekilde etkilenmiştik. Bu da zaten afetlerin herkesi etkilediğine bir kanıt oluşturuyor. Afetler can ve mal kaybına neden olabilmektedir arkadaşlar. Zaten en üzücü kısmı da can kaybına sebep olmasıdır. Deprem, sel, heyelan, çığ gibi doğal afetlerin yıkıcı etkileri vardır ve bu yüzden de evler, araçlar zarar görmekte. Daha önemlisi bunları da geçtik. İnsanlarımız yaralanmakta veya ölebilmektedirler. altı Şubat'ta Maraş ve çevresinde olan depremde yaklaşık elli beş bin civarında canımızı kaybettik. Bu da zaten depremlerin, daha doğrusu afetlerin insan hayatını doğrudan etkilediğine bir örnek oluşturmakta. Yine doğal afetler e, ekonomik kayıplara neden olmaktadır. Doğal afetlerde yaşanan mal kayıpları ile beraber ülkenin ekonomisi de olumsuz bir şekilde etkilenmektedir. Yine yakın bir tarihte olduğu için yine depremden örnek vereceğim. E, devletimizin yaptığı araştırmalara göre yaklaşık yüz milyar dolarlık hasar olduğu söyleniyor. E, bunun onarılması, tamir edilmesi, tekrar hayata kazandırılması tabii ki de devletimizin ekonomik anlamda kayıplarına sebep olmakta. E, keşke olmasaydı, keşke hiç bunların hiçbirisi yaşanmasaydı ama e, yani bu durumu e, sadece E, baktığımızda afetlerin insan yaşamına etkileri açısından değerlendirdiğimizde çok büyük etkilerinin olduğunu da buradan görebilirsiniz. Yine afetlerin insan hayatına bir diğer etkisi arkadaşlar, afetler sonucunda ülke içerisinde göçler yaşanabilir. Doğal afetler sonucunda afetzede olan insanlar kendilerini daha güvenli hissedecekleri yerlere doğru göç ederler. Ülke içinde nüfusun dağılışında da farklılıklar oluşmaktadır. Depremden sonra sizin sınıfınıza da büyük ihtimalle deprem bölgesinden ya da sınıfınıza gelmese bile okulunuza gelmiştir. Deprem bölgesinden öğrencilerimiz gelmiştir. E bu da zaten afetlerin ülke içerisinde göçlere de neden olduğuna bir kanıttır. Eğitim ve öğretim işleri aksamakta arkadaşlar afetlerden sonra. Doğal afetlerin yıkıcı etkileri olduğu gibi okullar da yıkılabiliyor. Okula ulaşım sağlanamaz veya okullarımız tatil edilebilir. Eğitim ve öğretimde de aksaklıklar meydana gelebilir. Biz bunu Maraş depreminde yaşamıştık. Hatırlarsanız tam yarı yıl tatilinin bitiminde Maraş depremi olmuştu. Okullar açılacaktı. Sonrasında bakanlığımız okulları tüm Türkiye genelinde önce bir hafta, sonra iki hafta uzattı ve tatil oldu. Biz okullarımıza yirmi bir Şubat tarihinde başlayabildik. Normalde altı Şubat'ta başlamamız gerekiyordu. yirmi bir Şubat'ta başlayabildik. Bakın deprem olmayan yer bile aslında eğitim öğretim noktasında aksadı. Zaten deprem olan bölgelerimiz neredeyse Mart, Nisan ayına kadar hiçbir şekilde okula gidemediler. E bu da zaten afetlerin eğitim ve öğretim faaliyetlerinde aksattığına bir örnektir. Sağ tarafta da başka bir örnekle verdim. Sadece deprem üzerinden gitmeyelim. Burada da bakın sağdaki fotoğrafta ilçe sele teslim oldu ve okullar tatil edildi başlıklı bir haber görüyorsunuz. Bazen bu tarz şeyler de yaşanabiliyor. Sadece deprem üzerinden de gitmemek gerekiyor. Yine baktığımızda afetler hizmetlerin kesintiye uğramasına sebep olmakta. Elektrik, su, internet, telefon, doğalgaz gibi hizmetler zarar görür ve kesilebilir. Geçtiğimiz yıllarda Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinde bir sel felaketi yaşanmıştı. İnternetten araştırırsanız fotoğrafları göreceksiniz. Birçok altyapı hizmeti zarar görmüştü. Telefon hatları, su kanalizasyonları, şehir şebekeleri gibi birçok alanda hizmetler aksamış, hatta verilemez hale de gelmişti. Bu da buna bir örnek. Yine afetler sonrasında ulaşım faaliyetleri aksar sevgili arkadaşlar. Doğal afetler sonucunda yollar yıkılabilir, bozulabilir ve bunun sonucunda da ulaşım hizmetleri aksayabilir. Sağ tarafta bakın bir e, örneğini verdik. Trabzon'da yol çöktü, ulaşım durdu. Büyük ihtimalle toprak kayması oldu ve ulaşım sağlanamadı. Ben e, geçen sene Maraş'ta olan depremden sonra o bölgeye gitmiştim. Arkadaşım e, enkaz altındaydı, ailesiyle birlikte vefat ettiler. Allah'tan hepsine rahmet diliyorum. E, giderken yolda çökmeler, çatlamalar, kapanmalar olduğunu e, şahit olduk, gördük. Güç bela geçebildik. Ya bu da zaten aslında benim doğrudan bu noktada da örneği bizzat yaşamama sebep oldu. Sizler de bunu anlayın diye anlatıyorum.
Yine geçiyorum. Toplumsal dayanışma olayları artar. Bu işte doğal afetlerin olumlu bir sonucu diyebiliriz arkadaşlar. Yaşanan afetlerden sonra insanlar birlik ve beraberlik, dayanışma içerisinde el birliğiyle o durumun üstesinden gelmeye çalışırlar. Bunu yine depremden örnek verecek olursak, kusura bakmayın sürekli depremden örnek veriyorum. Aklınıza aslında getirmek istemiyorum ama deprem maalesef ülkemizin bir gerçeği. Bunu bilerek yaşamamız lazım. Önlemlerimizi alarak yaşamamız lazım. Örneklerimi depremden vermemin sebebi en yakın olduğu için hepimiz bunlara şahit olduk. Örnekler de sizlere daha iyi anlatabilmek ve sizin de gördüğünüz örnekler olduğu için daha iyi öğretebilmek amacıyla verdiğim örneklerdir. Sakın yanlış anlaşılma olmasın. Yine toplumsal dayanışmayı da geçen seneki depremde şöyle gördünüz arkadaşlar. Deprem olduktan dakikalar sonra hemen insanlarımız o bölgeye akın ettiler ve yardım faaliyetlerine başladılar. Bunun dışında e, elinden oraya gidemeyen vatandaşlarımız elinden ne geliyorsa evlerindeki fazla malzemeleri, kullanmadıkları malzemeleri, faydalı olabilecek şeyleri belediyelerle, vakıflar aracılığıyla, dernekler aracılığıyla bölgeye gönderdiler. Bu da de aslında doğal afetlerin insanımız üzerinde milli birlik ve beraberliğimizi arttırdığını, dayanışma ve yardımlaşma duygularımızı güçlendirdiğine bir kanıttır sevgili arkadaşlar. İnşallah böyle afetler yaşamayız. Ancak ülkemiz deprem ülkesi. Özellikle depremden örnek verdiğim için bunu bir kez daha söylemek istiyorum. Deprem bizim ülkemizin bir gerçeği arkadaşlar. Bunu bilerek alınması gereken önlemleri alarak hayatımıza devam etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı videomuzun altına yazabilirsiniz. Bu vesileyle depremlerde ve <clears throat> şimdiye kadar doğal afetlerde hayatını kaybetmiş insanlarımıza Allah'tan rahmet, e, kalanlara da başsağlığı diliyorum diyerek artık konumuzun sonuna gelebiliriz. Biraz e, üzücü bir konu olduğunu söyleyebilirim. En azından benim için. E, tekrardan bu video vesilesiyle de sizden dua almak istiyorum arkadaşlar. Depremde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımız için. Özellikle büyük ekrana geçeyim, öyle anlatayım. Çok yakın arkadaşım İbrahim Kenger ve ailesi için üç sene birlikte çalıştığım arkadaşım depremde ailesiyle beraber vefat etti. Onlar için dua edebilirsek çok sevinirim. Evet arkadaşlar, böylece konumuzu bitirmiş olduk. Konumuzu bitirdik, ünitemizi de bitirmiş olduk. Umarım anladığınız, aklınızda soru işaretlerinin kalmadığı bir konu olmuştur. Bana destek olmak isterseniz videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.